Hepiniz hoş geldiniz. Bazen hayatta bir yere sıkışıp kalmış gibi hissederiz ya. İşte bugün tam da bu durumdan çıkıp hayatını baştan tasarlayan birinin hikayesine dalıyoruz. Onun kullandığı ve hepimizin de kullanabileceği o kilit alışkanlıkları, o stratejileri gelin birlikte masaya yatıralım. Her şey tanıdık bir hisle başlıyor. Hani o plansız, mutsuz, hatta biraz depresif hissettiğimiz, kendimizi önemsiz gördüğümüz anlar var ya, işte konuşmacı da tam olarak buradan yola çıkıyor. Ama işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Bu aslında bir son değil, müthiş bir başlangıç noktası. Çünkü bir şeylerin yolunda gitmediğini kabul ettiğiniz an aslında değişimin ilk adımını atmış oluyorsunuz. Peki bu dipten zirveye çıkış nasıl oldu? Aslında formül 3 basit adımdan geçiyor. Birincisi zihniyet devrimi, yani her şey kafada başlıyor. İkincisi bir eylem çerçevesi, fikirleri gerçeğe dönüştürmek için yani. Ve son olarak dikkatini korumak. Çünkü günümüzde en değerli şey bu. Şimdi gelin bu üç adımı tek tek inceleyelim.
Evet, ilk bölüm zihniyet devrimi. Neden buradan başlıyoruz? Çünkü her şey ama her şey dışarıda ne yaptığımızdan önce içeride, yani zihnimizde neye inandığımızla başlıyor.
Şimdi burada çok ilginç bir noktaya parmak basıyor. Toplum bize sürekli ne diyor? Dışarıya yatırım yap, yeni bir ayakkabı al, daha iyi bir araba, son model telefon. Bunlar anlık bir tatmin veriyor evet. Ama asıl kalıcı büyümeler de gizli biliyor musunuz? Genelde unuttuğumuz, göz ardı ettiğimiz bir yerde, kendi iç dünyamızda. Becerilerimize, bilgimize, bakış açımıza yaptığımız yatırımda. Ve bu lafta kalmıyor. Bakın ne yapmış. Daha 19 yaşındayken bugünün parasıyla yaklaşık 1000 TL'yi, evet 1000 lirayı sadece 6 saatlik bir online seminere veriyor. Bir an için düşünün, 19 yaşındaki biri için bu ne kadar büyük bir para. Ama bu bir masraf değildi. Bu geleceğine yapılmış cesurca inanılmaz bir yatırımdı. O seminerin içeriği bir yana asıl olay şuydu. O yatırım ona çevresinin asla veremeyeceği bir vizyon kazandırdı. Şunu fark etti. Kendine yatırım yapmak, satın alabileceğin herhangi bir eşyadan çok daha büyük bir getiri sağlıyor. Ve bu da bizi şu can alıcı soruya getiriyor. Siz kendi kaynaklarınızı, paranızı, zamanınızı nereye yatırıyorsunuz? Gösterişe mi yoksa gelişime mi?
Zihniyeti değiştirmenin ikinci ayağı ise özcülükle tanışması. Nedir bu özcülük? Kısaca daha fazla iş yapmak değil, doğru işleri yapmak. Şöyle düşünün, hayatınızdaki bütün o gürültüyü, ıvır zıvırı bir kenara atıp sadece ve sadece gerçekten önemli olan, iğneyi hareket ettiren o birkaç şeye odaklanmak. Yani az ama öz. Tamam, zihniyeti değiştirdik, harika. Ama plan olmadan en iyi fikirler bile havada kalır, değil mi? İşte bu yüzden şimdi ikinci ve çok kritik bir bölüme geçiyoruz. Eylem çerçevesi. Yani o güzel fikirleri, o yeni zihniyeti alıp elle tutulur somut bir plana dökme zamanı.
Şimdi plan deyince çoğu insanın aklına bir mit geliyor, bir efsane. Plan yapmak özgürlüğümü kısıtlar, beni bir kalıba sokar diye düşünüyoruz. Ama gerçekte durum tam tersi. Asıl esaret, asıl hapishane plansız yaşamak. Çünkü planın olmadığında ne olur? Sürekli yangın söndürürsün, başkalarının acil işleriyle uğraşırsın, sürekli tepki verirsin. Yani direksiyonda sen olmazsın. İşte gerçek özgürlük o direksiyona geçip kendi rotanı çizmektir. Ve bunun bir planla yaparsın. Peki bu plan nasıl olacak? İşte önerdiği o basit ama inanılmaz etkili yapı. Önce yıllık plan, büyük resmi, nereye gitmek istediğini belirle. Sonra bunu aylık hedeflere, yani o büyük yoldaki kilometre taşlarına böl. Ve son olarak haftalık plan. O hedeflere ulaşmak için bu hafta ne yapman gerektiğini somut olarak yaz. Bu sistemin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Canınız istemediğinde, motivasyonunuz düştüğünde bile size "hey, yapman gereken şey bu" der. Sizi yolda tutar. Peki planı yaptık ama yolda kaybolmamak için ne yapacağız? İşte burada zirvedeki insanların kullandığı çok güçlü bir teknik devreye giriyor, stratejik inziva.
Şöyle bir hayal edin. Yılda sadece birkaç günlüğüne her şeyden, o günlük koşuşturmacadan, bildirimlerden, e-postalardan uzaklaşıyorsunuz. O sessizlikte ne olur? Ağaçların arasından ormanı görmeye başlarsınız. O büyük resmi görür, yeni fikirler bulursunuz ve en önemlisi kendinize şu kritik soruyu sorma fırsatı bulursunuz. Yahu ben doğru yolda mıyım? İşte bu küçük kaçamaklar rotanızdan tamamen sapmadan önce size ince ayar yapma şansı verir.
Şimdi zihniyet tamam, plan da tamam, artık her şey yolunda gibi görünüyor, değil mi? Pek sayılmaz. Çünkü şimdi en zorlu kısım başlıyor. Kurduğunuz bu güzel yapıyı onu sizden çalmak için tasarlanmış bir dünyaya karşı korumak.
Ve bu da bizi günümüzün belki de en önemli sorusuna getiriyor. Dikkatinizin kontrolü kimde? Gerçekten sizde mi? Yoksa her saniyenizi çalmak için birbiriyle yarışan uygulamalarda, algoritmalarda mı?
Bakın konuşmacı diyor ki, günümüzdeki insanın dikkati resmen hacklendi. Yani çalındı. Size değer katmak için değil, odak noktanızı çalmak için tasarlanmış ürünler var. Bir oturuşta bütün sezonu bitirten diziler, sürekli oynamanız için sizi dürten oyunlar. Bunların hepsi sizin zamanınızı ve enerjinizi sömürmek üzerine kurulu. Eğer bir kalkanınız yoksa bir ay sonra adını bile hatırlamayacağınız şeylere saatlerinizi, günlerinizi kaptırırsınız.
Peki ne yapacağız? İşte tam bu noktada kendinize vereceğiniz çok güçlü bir komut var. O erteleme hissi geldiğinde, o anlamsız şeye tıklama isteği uyandığında iç sesiniz size şunu söylemeli. Yapman gerekeni yap, canının istediğini değil. Bu basit cümle kontrolü anında geri almanızı sağlar.
Evet, zihniyeti yeniden programlamak, eylemler için bir çerçeve kurmak ve en değerli varlığımız olan dikkatimizi bir kale gibi korumak, işte size sıkışmışlıktan durdurulamaz olmaya giden yol haritası. Şimdi bütün bunları dinledikten sonra top sizde. Sizi bir üst seviyeye taşıyacak o tek bir alışkanlık, bugün başlayacağınız o ilk adım ne olacak?